İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. 7 Ekim Çarşamba, 8 Ekim Perşembe ve 9 Ekim Cuma gününün iddaa tahminlerimizi sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere ülkelerin hazırlık karşılaşmaları var ki Uluslar Ligi de Dünya Kupası için önemli bir adım diyelim milli takımlar için en azından. Ve Amerika Ligi, Brezilya Ligi gibi liglerden sizler için özel düzenlediğimiz 3 günlük kuponlarımız var. Umarız güzel ve kazançlı bir hafta içi geçiririz hepimiz diyorum ve ilk maçımıza geçmek istiyorum. Bugün Almanya'ya konuk olacak milli takımımız. 2.5 üst tercihini değerlendirebilirsiniz. Oranı 1.66 ve 21.45'teki diğer karşılaşmada Portekiz evinde İspanya'yı ağırlayacak. Karşılıklı gol var seçeneği 1.70 değerlendirebilirsiniz. Ve gece oynanacak karşılaşmada Amerika MLS Ligi'nde 0-2'deki karşılaşmada New York Red Bulls evinde Inter Miami'ye konuk olacak. 2.5 üst tercihini değerlendirebilirsiniz. Oranı 1.75. Toplam oranımız 4.93. Bu kuponu değerlendirebilirsiniz. Ve 8 Ekim Perşembe gününe geçiyoruz. 8 Ekim Perşembe'de de yine İngiltere evinde Galler ağırlayacak milli maçlarda saat 22'deki karşılaşmada birbirinin futboluna yakın iki ülke oynayacak. 2.5 üst bol gollü olur diye bekliyoruz. 1.72 orandan değerlendirebilirsiniz. Ve Brezilya Serie A'da 0-1'deki karşılaşmada Corinthians evinde Santos'u konuk edecek. 1.5 üst oranı 1.36'dan değerlendirebilirsiniz. Ve yine Brezilya'da 01-15'teki karşılaşmada Flamengo evinde Sport Recife'yi konuk edecek. 2.5 üst oranı 1.66. Bu kuponumuzun da toplam oranı 3.88. Dilerseniz kuponlardan salı, çarşamba, perşembe ya da cuma şeklinde, yani aralarından kendinize göre uyanları seçip kendi kombinlerinizi de oluşturabilirsiniz. Bu kuponumuz bu şekilde, bunu değerlendirebilirsiniz. Ve 9 Ekim Cuma gününün karşılaşmalarına geldiğimizde milli maçlardan biri saat 15'te Japonya evinde Kamerun'u konuk edecek. 2.5 üst oranı 2.25'ten değerlendirebilirsiniz ki gayet güzel bir oran. Brezilya'da 0-3'teki karşılaşmada Bragantino evinde Internacional'i ağırlayacak. Karşılıklı gol var seçeneğinin oranı 1.95 ve iki maçın oranı 4.38'den değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Hafta sonuna girmeden umarım güzel bir sermaye yakalamış olur herkes. Önceden de söylediğim gibi dilerseniz 3 günde harmanlayıp kendiniz kendi kuponunuzu da yapabilirsiniz. Ve Bahisteyiz 4 forum adresinin linkini ben açıklama kısmına bırakacağım. Her videoda olduğu gibi. Herkesi oraya bekliyoruz. Güzel bir futbol muhabbet ortamı söz konusu. Rolling kuponlarımız ve ödüllerimiz sürekli var. Bizler de orada sürekli online'ız. Sizlerin yorumları ve sizlerin kuponları da bizler için önemli arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kanala da abone olmayı unutmayalım. Sosyal medyada da bizleri İddaaPLUS ve Bahisteyiz olarak takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.